Neden Türkiye? Neden Türkiye konusu da şöyle. İhsan Şenocak hocam anlatmıştı. Nijeryalı bir Müslüman kardeşimizle karşılaşmışlar. Nijeryalı kardeşimiz ona demiş ki hocam Türkiye Cumhuriyeti'nin daha fazla efor sarf etmesi lazım. Daha fazla çalışması lazım. İslami manada daha çok çalışma yapması lazım. İhsan Hoca da demiş ki yani Nijerya'nın nüfusu 170 milyon. İşte Hindistan'ın nüfusu 400 milyon. Farklı yerlerdeki Müslüman nüfusu Türkiye'nin 2 katı, 3 katı olan yerler var. Niye işte siz değil de 70 milyonluk, 80 milyonluk Türkiye? O da demiş ki hocam dünyanın neresinde bir mazlum coğrafya varsa oradaki Müslümanlara sorsak işte Nijeryalılar gelecek, sizi kurtaracak, ümmetin zincirlerini kıracak, tekrar İslam'ı müdafaa edecek, dünyaya hakim kılacak desek kimse inanmaz. Ama desek ki Osmanlı'nın çocukları gelecek, Türkiye'deki Müslümanlar tekrar ümmeti ayağa kaldıracak, dünyada söz sahibi yapacak, mazlumların hesabını soracak, mazlumun hakkını zalimden alacak desek herkes inanır ve bu uğurda mücadele eder. Demek ki burada Cenab-ı Hakk'ın ilahi bir tayini var. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Osmanlı Devleti'nden sonra, yani ümmetin başı olan Osmanlı Devleti'nden sonra o boşluğu doldurmamıştır. O boşluğa yeni bir devleti getirmemiştir. Bizim inancımız, itikadımız yiğit düştüğü yerden kalkar şeklindedir. İnşallah bir gün tekrardan yine bu topraklardaki insanların önderliğinde İslam dünyası eski şaşalı günlerine kavuşacak diyoruz. Böyle inanıyoruz, böyle iman ediyoruz. Dualarımız da bu minvaldedir.